Herkese merhaba sevgili izleyenler. Joygame'e geldik ve Burak Bey ile beraber oldukça keyifli bir röportaj yapacağız. Gençlerin oyuna ilgisi çok büyük. Peki bu oyunlara ilgi sadece oyunu oynamak yönünde mi yoksa geliştirici konusunda da Türkiye'de neler yapılıyor? Burak Bey ile merak edilen pek çok konuyu konuşacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, gayet iyi. Süper. Bomba gibi başladık hafta.
Evet, bu arada pazartesi günü videoyu çekiyoruz. Pazartesi günü hafta başlangıcı. Nasıl oluyor sizin şirkette yoğunluk? Biraz şirket içinden bir soruyla gireyim.
Olur olur, hemen girelim. Bizde hibrit bir çalışma yöntemi var. Pazartesi, çarşamba, cuma herkes ofiste. Fakat herkes ofiste diyorum ama hem İstanbul hem de Ankara, İzmir'de stüdyolar var. Aynı zamanda hibrit de devam ediyor. Yani ofise gelenler hibrit de dışarıya bağlanıyor.
Joygame CEO'su Burak Günsev'le beraberiz. Peki hani şimdi Joygame'e girmeden önce biraz kendinizden de bahseder misiniz? Bir oyun, hepimiz oyun oynuyoruz. Peki oyunu üretmek nereden geldi aklınıza?
Benim geçmişim esasında reklamcılık. Bu reklam hayatımda esasında dijital reklam ve sosyal medya üzerine bir ajansım vardı. Ve markalar için oyunlar üretiyorduk. O yüzden çok uzun süredir oyun dünyasının içindeyim ama esasında kişisel bir tabii ki başlangıcımız var. Yaş konusunu tahmin ediyorum 30'lu yaşlar. Ben hani 40'ların ortasındayım. Bizim başlangıç genellikle Commodore'la oluyor. Sizin başlangıç konsollarla oluyor. Şimdiki nesilde tamamıyla esasında mobille başlıyor.
Evet.
Oradan devam ediyor. Bir kere oyun oynamayı sevmek en baştaki konu. Çok böyle basit oyunlardan esasında ortaokul, lisede başlayarak, basit demeyeyim ama PC başında geçen bir zamanla başladım. Ama hani hiç bırakmadan esasında strateji oyunu seviyorum bu arada. Herkesin de gönlünde de başka bir aslan yatıyor.
Ben hala Age of Empires oynuyorum.
İşte bu. Yani <laughs> Age of'çular vesaire bilir yani bu şeyi. Ama hani şu an mesela dünyayı bir FPS dalgası kasıp kavuruyor.
Evet.
Hani yeni nesil daha çok işte PUBG'sidir, şudur budur. Oradan büyüyor. Sonra diğer janraları tanıyor. Bizim zamanımızda da hani belki hani bu janrada oyunlar çok fazla yoktu. Makineler çok güçlü değildi. Ve strateji de başka bir insanın kafasında başka bir şey açıyor. Bir sürü de böyle çalışma var. Yani insanın gerçekten kişisel gelişiminin, beyninin gelişmesinde belki de alınan eğitimden daha iyi sonuçlar verdiği konusunda da acayip bilgiler var. O yüzden oyunun ben hem eğlence tarafına hem de öğrenme tarafına her tür janrada inanıyorum.
Şimdi biraz işin mutfağından da bir soru olmuş olsun. Türkiye'de oyun geliştiricisi olup yaşadığınız zorluklar ya da kolaylıklar neler oldu? Yani Belki zorluklar da vardır. Çünkü çok fazla isim yoktu bu yola çıktığınızda belki Türkiye'de. Ya da genç nüfus çok, belki avantajı da dönmüştür. Avantajları, dezavantajları neler oldu?
Çok güzel bir soru. Biz iki tarafını da çok iyi yaşadık. Şirket 2012 yılında Netmarble'la bir ortaklık yaptı. Kurulumu da bundan birkaç sene öncesine dayanıyor. İlk önce esasında PC oyunlarında başladı. En ünlü oyunu da Wolfteam. Netmarble, Kore'nin en büyük oyun üreticisi, gelip şirketimizi satın aldı. O dönem esasında Türk oyuncusunun biz o kaymak tabakasını esasında oyunumuza getirdik ve milyonlar milyonlar oyunu oynadı. 2012 birleşmesinden sonra mobil furya başladı ve Joygame mobil oyunlar üzerine gitmeye başladı. Burada tabii çok büyük bir rekabet söz konusu. Belki hani insanlar Türkiye'de mobil oyun stüdyoları çok fazla var, birbirimizle yarışıyoruz zannediyordur ama esasında öyle değil. Bizim rakiplerimiz Amerikalı, Çinli büyük stüdyolar ve bunların yarattığı oyunlar ve asıl bunların yarattığı ekosistem. Bu da nedir? En bilindiğiniz işte bir içerik tüketirken sosyal medyada ve bir oyun oynarken karşınıza size oyun reklamları geliyor, değil mi? Bu esasında bu endüstrinin bir parçası. Oyunu yapıyorsunuz, sonra da ona reklam veriyorsunuz. Bizim konumlandığımız nokta bu. Yani Joygame bir publisher dediğimiz yayıncı. Oyunu sadece üretmiyor, oyunu oyunculara ulaştıran, birleştiren yapıyı biz sağlıyoruz.
Yani güzel gördüğünüz, biz bunu yayınlayabiliriz dediğiniz güvenilir iş ortaklarının oyunlarında siz yayınlıyorsunuz.
Aynen öyle. 10 kadar şu anda aktif stüdyomuz var. Bu stüdyoların bazısı bize ait, bazıları da tamamıyla girişimcilerin kurduğu stüdyolar. Her biri başka janrada oyun yapıyor. O uzmanlıkta çok iyiler. Onlara biz çeşitli desteklerle, başta yayıncılık olmak üzere, işte game design olabilir, AI servisleri olabilir, user acquisition dediğimiz oyuncu kazandırma olabilir. Bu destekleri veriyoruz. Onlar oyunları devamlı geliştiriyor. Biz de oyuncuları buraya getirip oyunları büyütüyoruz global rakiplerimize karşı.
Ülkemizde genç bir nüfus var. Bunu da bayağıdır söylüyoruz. O genç nüfusun bir kısmı biraz yaşı da ilerlemeye başladı ama yine alttan genç de bir nüfus geliyor. Sosyal medya kullanım oranlarında dünyada biz bayağı bir öndeyiz. Hem Avrupa'da hem dünyada. Oyun oynarken de bu geçerli. Gerçi bir de şimdi yeni kuşakta oyunu izleyen de bir Nesil var. Yani oyunu oynuyor ama arada oynuyor. Daha çok izliyor. Öyle de bir kitle var. Peki mesela oyun geliştiricisi olmak için istekli olan kitle ne kadar fazla? Size ulaşabiliyorlar mı? Ya da mesela sadece oyun geliştirme değil. Sonuçta bir oyun için hikayeye ihtiyaç var. Karakter oluşumuna ihtiyaç var. Bunların her bir alanında gerekli ihtiyaçlar karşılanabiliyor mu?
Türkiye esasında bu konuda oldukça şanslı. Hem bizim gibi startı veren şirketler var hem de gerçekten çok iyi exitler yapıldı. O yüzden de gençlik veya potansiyel çalışanlar bu sektöre odaklandı ve burada bir şey biriktirdik. Bir İK potansiyeli biriktirdik. Fakat bu sektörde esasında illa oyun stüdyosundan çıkma, oyun odaklı üniversiteden mezun olma zorunluluğumuz yok. Bu sektörde esasında bir doktor da yer alabilir, bir analist de yer alabilir, stratejist de yer alabilir, metin yazarı da yer alabilir. Yeter ki oyun sevgisi olsun, çok oyun oynasın ve ondan sonra da kariyerine bir yerden bence staj yaparak burada başlasın, etrafı bir koklasın. Küçük bir stüdyoda da deneyebilir, büyük bir publisher'da çalışmak zorunda değil. Burada birkaç rakam vereyim, kafada daha iyi oturur. Şimdi Türkiye'de zaten çok ciddi bir büyük bir oyuncu potansiyeli var. 45 milyon civarı gibi düşünebiliriz. E, bu oyuncuların büyük bir kısmı tabii yeni nesil, söylediğin gibi Gen Z ve Gen Alpha. Hem Türkiye'de hem dünyada mesela bunların oyunla olan ilişkisini söyleyeyim. Bir tanesininki oyun oynama yüzdesi %90, diğerininki %94 alfanınki. Yani bu insanlar, bu insanlar derken benim de iki tane oğlum var. Biri, ikisi de oraya ait. Oyun onların hayatının düşün %94'ünü kaplıyor. Bunu çok iyi anlamak lazım. Şimdi bir önceki nesiller oyun böyle kenarda %5'ini 10'unu kaplayan bir yerdeydi. Burada en merkezinde. O yüzden zaten eğitim sistemi, iş hayatı, aile hayatı bir sürü şey oyunlaştırılmış olması lazım. Oyunla ilişkili olması lazım. Tabii bunu anlatmak çok kolay değil. Ben eminim bu endüstriye böyle ilgi duyan çocuklar da zorlanıyordur. Özetlersek şöyle diyebilirim esasında. Şimdi çok oyuncu var elimizde. Bir kısmı da izleyici. Onlar da hibrit oyuncu gibi düşünelim ama onlar da oyuncu sayılır. Anında fırsat bulduklarında, işte iyi bir makineye eriştiklerinde veya oyunu alabildiklerinde, ekonomik boyutu da var bu işin. Özellikle AAA oyunları satın almak çok kolay değil artık Türkiye'de. Belki hani bir mobil oyunu oynuyor, ondan sonra diğerine geçiyor gibi düşünebiliriz. Bu oyuncuların oranı tabii hani yüzde 94 diyelim. Bize esasında geliştirici oranını bakarsak %1-2.
Benim de hani hem gençlere hem de benim oğlanlara hep söylediğim, bizim mutlaka %1-2 içerisinde bulunmamız lazım. Çok güzel oyunu oynamak çok güzel, izlemek çok güzel ama bizim hem ülke olarak hem kişisel olarak başarılı olabilmemiz için o %1-2'nin içinde nasıl olurum diye düşünmeye başlamamız lazım.
Doğru.
Bir de Türkiye bunun için büyük potansiyel. Hem oyun stüdyoları var, publisher'lar var. Üniversitelerde çok iyi bölümler var. Bizim stüdyoda da bunu okumuş gelmiş çok iyi yetenekli arkadaşlarımız var. O yüzden potansiyel çok büyük.
Şimdi de mesela benim çocukluğumda bilgisayarda Counter 1.3, 1.5 falan vardı. Yine pek çok oyun oynuyorduk tabii. Age of, Red Alert. Ama Counter'a mesela ses yaması Türkçeleştirme yapabiliyorduk. Onun ses dosyalarını bulmuştum. Yine biz mikrofonla WAV kaydı alıp onların yerini değiştirmiştik. O zaman internet çok fazla olmadığı için mesela FIFA 2001'de ya da FIFA 2002'de Türkiye Ligi yaması 38 megabayttı. 56K ile 38 megabaytı internet kopmasın diye download programı ile 2 günde indirdiğimi biliyorum.
Tabii.
O Türkiye yamasını yapmak için çok uğraştık ama becerememiştik. O biraz daha kapsamlı işti. Şimdi günümüzde Türkiye'de hazır böyle bir potansiyel varken bununla ilgili yeterli okullar var mı ya da size olan başvurularda gençlere neler öneriyorsunuz? Ya da hani bireysel de devam edebilirler. Mesela Unity'den bir oyun geliştirebilir şu an. Ücretsiz, açık kaynaklı zaten oyun motorları da gelişti.
Aynen öyle.
Ama tabii karakterlendirme, hikayeleştirme orada da bir sürü sorun yaşayacaktır ama bu konuda önerileriniz neler? Hem kurumsal hem de bireysel olarak.
Türkiye'de çok iyi üniversiteler, çok iyi bölümler, hocalar ve gerçekten iyi mezunlar var. Bizde de çalışan insanlar var. Fakat bu kesinlikle sizin çok iyi bir oyun geliştirici olduğunuzu şey yapmıyor, kesinleştirmiyor. Sizin kendi ilginiz, odağınız, yeteneğiniz ve ısrarınız çok çok önemli. Burada o yüzden başta söylediğim esasında bu bölümlerden olmayan meraklı, odaklı, ısrarcı esasında gençler çok hızlı bir şekilde bizde yer bulabiliyor. Staj, junior bir başlangıç yapıp mühendislik okumuştur. Development tarafında özellikle senin de söylediğin gibi şu an tutorial bakımından her yer tamamıyla açık. Girip esasında hani üniversitede tabii ki çok önemli ama üniversitede verilen içeriği çok hızlı bir şekilde alabilirsiniz. 1-2 ay içerisinde 1-2 yıllık bilgiyi odaklanırsanız alabilirsiniz. Sonra da uygulama.
Uygulama tarafında da basit esasında oyunlar yaparak başlayabilirsiniz. Prototipleme dediğimiz konu zaten stüdyolarda da birkaç haftada yapılıyor. Yani bir normal solo developer veya işte geliştirici gerçekten birkaç hafta odaklanarak bir üniversite öğrencisi basit bir oyun çıkarabilir. Bunu yayınlamak, test etmek biraz daha sürer ama en azından o yaptığıyla staj başvurusu yapabilir. Sonra burada o da arkadaşına der ki ya senin de çizim yeteneğin var, hikaye anlatma yeteneği vardır. Story tarafını o yapar. Böylelikle ufak bir ekip kurarlar. Hem çalışıp hem kendi oyunlarını geliştirebilirler veya kendi stüdyolarını kurabilirler. En azından adımı atarlar. Bir iki yıl sonra gidip işte eğer prototipleri bir sonuç verirse bizim gibi bir şeye gelirler. Publisher'a gelirler. Biz bir test yaparız. Açığız bu arada bu tip testleri yapmaya. Biz o testten iyi bir sonuç alırsak onlarla oyunlarını geliştirme üzerine bir anlaşma yaparız ve devam ederler. Böyle bir esasında düşük giriş bariyeri olan bir iş aynı zamanda. Kolay değil yalnız. Düşük giriş yapabiliyorsunuz ama çok çalışmanız gerekiyor.
Ya bir fikirlerinin ve derinliklerinin de olması lazım.
Rekabet çok.
Yani hiç oyun oynamamışsa, oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorsa zor ama en azından temeli ise profesyonelliği öğrenebilir sanki üzerine.
Aynen öyle. Aynen o yapacakları oyun janrasında rakipleri çok iyi çözmesi lazım. Şu da oluyor, onu da çok gözlemliyorum. Diyor ki mesela ya ben hani PUBG seviyorum, PUBG yapacağım. Şimdi PUBG'nin üreticisi firma dünyanın en büyük firmalarından biri Tencent. Demin baktım 565 milyar dolar cap oluşmuş şu anda.
Hmm.
Hani Türkiye'deki bir <laughs> hani şirketlerin büyüklüğünü düşünün. Borsanın böyle <laughs> İlk 10'unu 20'sini alır, belki daha fazla alabilir. Şimdi bunu düşünerek başlangıç yapmak lazım. Bence Tencent olunur ama biraz daha fokus, daha komplike olmayan bir oyundan başlamak lazım. O yüzden de hani e, basit oyunları küçümsememek lazım. Basit oyunlardan komplike oyunlara gitmek lazım. Zaten bizim stratejimiz de ileride biraz daha değiniriz. Bunun üzerine kurulu. Biz de esasında mobilde özellikle daha hibrit casual dediğimiz basit oyunlarla 2 sene önce başladık. Tekrar mobildeki odağımıza. Şu anda daha komplike oyunlar üretmeye başlıyoruz.
Peki kariyer fırsatları için bizi izleyenler nereye başvursunlar sizin tarafta?
Şimdi en kolayı LinkedIn. LinkedIn'de şu anda 10 tane açık pozisyonumuz var. İK tarafımızla görüştüm hemen röportaj öncesi. 3D Artist, Unity Developer, AI tarafımız var. AI tarafında AI Specialist diyeyim.
QA dediğimiz quality tarafımız, yani oyun testi tarafına insan arıyoruz. Community tarafına insan arıyoruz. Yani bizim oyunlarımızın ve kendi Discord'umuzun yönetilmesi, sosyal medyalarımızın, TikTok'umuzun, Instagram'ımızın yönetilmesi. Onlarca hesabımız var bu arada. Video tarafına videographer ve animatör arıyoruz. Game design dediğimiz bizim çok çok önem verdiğimiz, Türkiye'de çok az bulunan, yani oyunun mekaniklerini tasarlayan insan, ekonomisinden anlayacak insan. Bu tarafta çok az insan bulabiliyoruz. Bir de hani klasik webmaster gibi, hani oyunun esasında veya store management gibi Apple Store'un içerisindeki yayın, yorumlar vesaire gibi bölümleri yine işleyecek, çalışacak arkadaşları şu anda bekliyoruz. Joygame sitesinden ve Joygame LinkedIn'inden başvuru yapabilirler.
Evet arkadaşlar, siz de ilginize ve profesyonel bilgilerinize göre birilerini seçip başvurabilirsiniz. Tabii bu tarz bir sorunun cevaplanması da güzel. Çünkü sektörde bilmediğimiz pek çok farklı iş imkanını da görmüş olduk. Hani direkt oyunla alakalı olmasa da mesela bir sosyal medyasından, hani kıyısından köşesinden tutup girebilecekleri işler de var.
Kesinlikle ve oradan bir kariyer path'i de çizebilirler. 6 ay, bir sene yaparlar. Gözlerine eğer başka bir bölümü kestirirlerse yandan bu tarafta hem öğrenirler hem deneme yaparlar ve daha sonra gelip kendilerine güveniyorlarsa ya ben burada şansımı denemek istiyorum. Biz tabii ki deriz. Öyle bir şans da veririz.
Ben sizin sitenize girdiğimde de mobil oyunlar daha fazla. Hani bunu az önce siz de söylediniz. PC'de Wolfteam var. PC tarafındaki oyunları daha fazla arttırmayı düşünüyor musunuz? Ya da Wolfteam'le ilgili hani biraz süresi geçti. Onunla ilgili kapsamlı bir geliştirme ya da böyle sezonluk şeyler düşünüyor musunuz? Bir de yeni oyun. Bir de hani bu oyunlarla beraber şimdi konsol, PC aynı anda bir sunucudan hepsinin oyunda olduğu şeyler de moda olmaya başladı dünyada.
Evet. Cross platform deniyor.
Aynen. Bunlara da girmeyi düşünüyor musunuz?
Çok güzel soru. Şimdi Wolfteam bizim tabii böyle imza oyunumuz diyelim. Evet, oldukça yaşlandı ama çok ilginç. Yine sabah dataları kontrol ettim. 50 milyon kayıtlı kullanıcı olmuş. 200K'da aylık hala aktif kullanıcısı var. 200 bin.
Globalde ne? Yani Türkiye yurt dışı oranı?
Türk çok az dünyada. Türkiye en büyük pazar halinde kaldı. Bu oyunun ana stüdyosu bu arada Kore'de. Yani biz bunun Türkiye'deki yayıncısıyız gibi düşünebilirsiniz. O yüzden de oyun artık böyle çok büyük geliştirmeler yapılmıyor.
Fakat biz bu senenin başında Wolf Team'in en büyük rakibi olan Zula'yı bünyemize kattık. Yine takipçilerimizden Zula'cılar da vardır. Onları da aşağı bekleriz. Hatta merak ediyorum, acaba Wolf Team'ci mi Zula'cı mı daha çok çıkacak? Zula'da bir Türk CSGO'su diyebiliriz, biliyorsunuzdur.
Yorum yazın.
Ve çok ciddi içerisinde content var. Hala sezonları çok bekleniyor, zevkle oynanıyor. Onun da rakamlarını istedim. Orada da aylık 500 bin hala aktif oyuncumuz var Türkiye'de ve e, a, özellikle Brezilya ve birkaç tane Avrupa ülkesinde, Almanya vesaire de dahil olmak üzere. Orada da 40 milyon kayıtlı oyuncumuz var. Bu ikisi esasında hani bazı aylar milyona yaklaşıyor, eski olmalarına rağmen. Ve bize tabii en çok gelen soru: Zula 2 çıkacak mı? Wolf Team'in yenisi var mı? Çok soru geliyor. Evet, bu hem birleşme dolayısıyla ekibimiz çok büyüdü. Bir 30 kişi kadar Zula ekibi var. O ekip Wolf Team'le birlikte de çalışıyor. Hem aralarında bir rekabet var hem de böyle bir koordinasyon var. İnşallah 6 ay, 8 ay içerisinde Zula'da yakında da ufaktan teasing'ine de başlayacağız. Zula 2 demeyeyim ama yeni bir konseptle bir PC oyunu, Steam oyunu gelecek. Yepyeni bir motor, çok iddialı bir motor. Unreal olma ihtimali büyük. Çok iyi grafikler vesaire düşünebilirsiniz. Bir co-op oyun. 3 veya 4 kişinin birlikte oynayacağı, belli pozisyonlar alacağı oyun. O yüzden o tarafta da çok heyecanlıyız. Mobile gelirsek, şimdi mobil tabii ki bu sektörün %50'si 60'ı mobil. Geri kalan yarısı konsol ve PC gibi düşünebilirsiniz. Mobile oyun üretmek nispeten daha kolay. Yine bariyeri biraz daha düşük. Fakat rekabet daha çok. O yüzden bizim de hani odağımız esasında şu ara mobil. Mobilde de bizim stratejimiz özellikle Netmarble sonrası hyper casual ve sonrası da hybrid casual'dı. Yani çıtır çerez birkaç gün veya bir haftada tüketilebilen mobil oyunlardı. Biz bu stratejiyi bu 2 sene önce esasında bırakmaya başladık ve ciddi anlamda Türkiye'de daha önce üretilmemiş birkaç oyun işine girdik stüdyolarımızla birlikte. Bu oyunlardan hızlıca bahsedeyim. Bir tanesi bir kart oyunu. Hearthstone oynuyorsanız yine mutlaka oynayanlar vardır takipçilerden. Bunun mobil haline rakip olduğumuz Deck Dash ismindeki oyunumuz. Şu anda storelarda Test aşamasında, daha scale dediğimiz global lansmanını yapmadık, launch'unu yapmadık. Girip oynayabilirsiniz. Discord'da sunucusu var. Oraya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Grafikleri ve oynanışı çok zevkli. Yepyeni mekanikler var içerisinde ve bu bir mid-core oyun. Yani iddialı bir oyun. O yüzden rakipleri de çok iddialı. Dünyada çok büyük rakipleri var esasında. Diğer bir oyunumuz Desert Warrior global ismi. Türkiye'de de Çöl Savaşçısı diye geçiyor. Bu da Türkiye'de ilk defa yapılmış olan mobile RPG dediğimiz, RPG'de role playing olarak geçiyor, bir oyun. Bunun da rakibi esasında Marvel Future Fight. Bu da yine bizim ortağımız olan Netmarble'ın oyunu. Dünyaca çok ciddi bir install kapasitesine ulaşmış. Bunun biz bizim bölgede geçenini yaptık, yapıyoruz. Yaklaşık 1,5 yıldır üzerinde çalışıyoruz. Tamamıyla MENA bölgesinde diyeyim geçiyor ve içeriği vesairesi daha önce hiç dokunulmamış bir içerik. Normalde bilirsiniz RPG oyunlar genellikle işte ne olarak geçer? İşte şövalyeler, onlar bunlar, orta dünya. Hani ilk akla gelen bu. Burada geçen şey biraz daha çöl. Ondan sonra bedeviler, onlar bunlar. Bu bizim coğrafyada esasında dönen hikayeler. Bu çok yeni bir konu. Burada da alfa konumundayız. 15'inde de Türkiye testi var bu arada. Ona da bekleriz. Çöl Savaşçısı diye arama yaparsanız Apple Store'da bu oyunu da göreceksiniz. Bunun dışında da yine sitemizi ziyaret ederseniz hem Idle Arcade konusunda yine çok zevkli bir oyunumuz var. Beauty Salon ismi. Burada da bir güzellik salonu işletiyorsunuz. Yine bayan bizim takipçilerimiz çok zevkle oynayabilirler. Gerçekten oyun çok zevkli. Girdiğinizde ben çok kaptırıyorum. Biraz da stratejik tarafı var içerisinde. Bir de hala hani biraz daha çıtır çerez bir security konseptli bir oyun serimiz var. Orada da bu daha böyle bir haftada tüketilecek şekilde işte sınır polisi oluyorsunuz, normal polis oluyorsunuz, stadyum polisi oluyorsunuz. Bu oyunumuzda esasında en çok download kapasitesine ulaşan oyunumuz, yaklaşık 20 milyona yaklaştı şu anda download'umuz. Bu arada tüm downloadlarımız da şu an 140 milyon civarında. Joygame'in de hedefi inşallah 1 milyon, 1 milyar, söylemesi bile bazen zor oluyor. Oyuncu kapasitesine sahip olan bir şirkete döndürmek. Hayalimiz de bu.
Son sorum da esasında hedeflerinizdi ama onunla da zaten birleşmiş oldu.
Aynen.
O zaman ben bir son soru ekleyeyim. Şimdi oyun içi satın almalar son yıllarda hani son yıla damga vurdu. Muhtemelen hani bizler o oyunlarda oynadıkça ilerlemeyi seviyorduk. Sabrımız daha yüksekti ama yeni nesil daha sabırsız. O oyunla çok daha özdeşleştiği için gerçek hayattaki süslenmeyi oyunda süslüyor onları satın alarak. Bu taraftaki çalışmalarınız daha çok bu yöne mi gidiyor yoksa hani biz oynanacak oyun üretiyoruz. Bir iki haftada oynasın bitsin. Çok da alması olur modunda mısınız?
Müthiş soru. Tam bence şu andaki zaten değişimi özetleyen soruyu sordunuz. Oyun dünyası Türkiye'de de dünyada da zaten bu kırılımın tam ortasında. Şu anda işte interruptible, yani oyunu kesen reklamlarla olan oyunlar daha eski tip ve hızlı tüketime göre tasarlanmış. Şu an bizim demin bahsettiğim Deck Dash ve Desert Warrior oyunlarımızda bir adet bile interruptible reklam yok. Hatta rewarded dediğimiz hani basıp izleyeceğiniz reklam bile Desert Warrior'da o da yok. Sadece in-app purchase dediğimiz oyun içi satın alma öğeleri var. Bu da esasında daha üst seviye oyuncuya göre esasında oyun tasarlamak ve oyuncu getirmek üzerine. Burada tabii başta sorduğunuz soruyla da ilişkili zorluklar oluyor. Burada rakiplerimiz hani sadece Türkiye değil, bütün dünyadaki çok büyük oyunlar ve oyun şirketleri. O yüzden özellikle Türkiye'den mutlaka bizim bu alfa testlerimizde destek bekliyoruz. Oyunlarımıza gerçekten yorumlarınızı bırakın. Pozitif, negatif, Discord'umuza gelin, yorumlara gelin, bize feedback verin. Çok isteriz. Ki bizim oyunlarımız dünyada bir şans elde etsin. Bir de yine kaparken orta vadede önümüzdeki dönemde madem böyle oyun dünyasına konuştuk, İnşallah bir ilki daha gerçekleştirmek istiyoruz. 2025 ortasına doğru Türkiye'deki ilk oyun halka arzını, oyun şirketi halka arzını planlamaktayız. Yine hani tam tarihimiz belli değil ama 2025 ortası diye tahminimiz var. Burada da şöyle bir esasında şans olacak. Oyun severler sadece işte fonlar, bankalar vesaire değil, bir kişi de gelip bir oyun firmasına destek olup global arenada bu oyunları, sevdiği oyunları, oynadığı oyunların esasında büyümesini gözlemleyebilecek ve burada hem şirketi hem değerlemesi bize destek olacak.
Çok teşekkür ediyorum sorulara verdiğiniz samimi cevaplar için. Pek çok soru geliyordu bu konuyla ilgili. Çünkü gerçekten genç takipçiler de var. Ya da Kendini genç hisseden, hala bu sektörde olan insanların da sayısı çok fazla. Hani Y kuşağı da bu kuşakla çok ilgili, oyun kuşağıyla. Z kuşağı da ilgili. İkisinin farklı noktaları var ama sonuçta ortak noktaya çıkacaklardır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Zaten pek çok kariyer fırsatı ile ilgili sorduğunuz sorulara cevap niteliğinde pek çok bilgi de paylaştık. Bazı bilgileri açıklamayı da ekleyeceğim. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Yine anlaşılmayan noktalarda, bizim değinmediğimiz noktalar varsa sorularınızı yorum olarak paylaşın. Videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.